İngilizce'de geçmiş zamanda cümle kururken bazen was, örnek I was a student, I was at home, I was hungry derken bazen de diyoruz ki I went, I played ki bazen de düzensiz fiiller ortaya girebilir. I ate, I came ve kafamız karışıyor. Onun için cümle kurmada gerçekten bizi durduran büyük olan şeylerden bir tanesi aslında bu konu. Ve bu videoda sizinle birlikte bunu tamamen çözeceğiz. Ne zaman was kullanıyoruz, ne zaman played kullanacağız, ne zaman düzensiz fiilleri went, ate gibi kullanacağımızı bunu çözmeniz ile birlikte kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar İngilizce cümle kurma konusunda büyük derdiniz artık kalmayacak. Hadi başlıyoruz. En kısası hızlı bir şekilde açıklayacaksam was ne zaman kullanıyoruz? Was ifadesi to be olmak fiilinden gelen bir şey. I was dediğimizde durumdan bahsetmeye çalışıyoruz. Durumu hakkında, geçmişte olan bir şey hakkında cümle kurmak istediğimizde was ifadesi kullanıyoruz. Mesela I was a student. Bir hareket yok burada, sadece bir durumdan bahsediyorsun. Yani öğrenciydim. Right. Yani burada sen bir hareket yapmıyorsun ama geçmişte yani I am a student diyordun. Ben öğrenciyim. Ama artık diyorsun ki öğrenciydim. I was a student. Demek ki geçmiş zamanda was ifadesi kullanmamızın durumları nedir? Durum ile alakalı, geçmişte olduğumuz veya hissettiğimiz veya ruh halimiz ile alakalı bir şeyi was ifadesi kullanıyoruz. Burada did ifadesi kullanmıyoruz. Fiilin yani işte ikinci hali yapmaya çalışmıyoruz. Çünkü burada dikkat ederseniz aktif olan bir fiil yok. Olay oradan geliyor. Aktif bir fiil yok. Sadece durum, hal ve senin geçmişteki olduğunuz bir şey. So, I am a student derdik. I am a nurse, I am a doctor derdik. Ama biz artık diyoruz ki I was a student. Öğrenciydim. I was a nurse, I was a doctor. Umarım anlaşıldı. Sonraki ifade I was at home. Evdeydim. Evde olman ile aktif bir fiili yapmadın ama durumunu bahsediyorsun. Evde misin şu an? Yok, evde değilim. Evdeydim. Demek ki bu da geçmiş zaman ama aktif bir fiil yok. Burada sadece durumunu anlatıyorsun. Geçmişte kendini nereden bulunduğunu anlatmaya çalışıyorsun. I was hungry. Aç kalmak bir fiil değil ama bir hareketti. Yani şey geçmişte gerçekleşmiş olan senin durumun. I am hungry diyebilirim ama I was hungry. I am happy. Şu an mutluyum. I was happy diyoruz. Demek ki İngilizce'de kısacası geçmiş zamanları cümle kururken was ifadesi kullanmamızın durumları ne oluyor? Eğer bir durumdan bahsediyorsak, to be olmak fiilinin I am, you are, he is, she is dediğimiz şeyler, ben doktorum, ben doktordum, ben mutluyum, ben mutluydum. So I am a doctor, I was a doctor. I am happy, I was happy. Demek ki artık siz cümle kurmak istediğinizde sadece soracaksınız ki bu cümlede aktif bir fiil var mı burada? Yok. Bir durumdan mı bahsedeceğim? Evet. Durum ile alakalı olursa o zaman was Ve yanında da were ifadesi ekleyebiliriz. Umarım anlaşıldı. Were ifadesi de ne zaman kullanıyoruz? Mesela they ifadesi. So they was kullanamazsın. So they were ve we were. Okay? O şekilde. So they ve um, burada yazayım. We were, they ve we ifadeler için were ifadesi kullanacaksın. Demek ki buradan yola çıkarak was ifadesi nedir? Durumdan bahsetmek ve e, daha önceki olduğumuz bir durumu şu anki olmadığımız ve geçtiğini göstermesidir. Umarım anlaşıldı değerli arkadaşlar. Çok basit bence. E, extra örnekler yaparak artık siz de çözebilirsiniz. Burada yazdığım gibi so I am happy, mutluyum. I was happy, mutluyum, mutluydum. He is a nurse. O bir e, hemşire. He was a nurse. O hemşireydi. So geçmişte bir hemşireydi. Artık hemşire değildi. Değerli arkadaşlar, zaten bunu çözdükten sonra artık bu tarafa bir gelelim. Burada da size çok basit bir şey açıklamak istedim. Burada played ifadesi dediğimizde siz ne görüyorsunuz burada? Ed ifadesi geçti. Play ne demek? Oynamak. Played, oynadım. Went ifadesi onun ilk hali ne oluyordu aslında? Go ifadesi oluyor. Go ve went oldu. Come ifadesi came oldu. Eat ifadesi ate oldu. Yani bunların ismi düzensiz fiil. Çünkü onun ilk haliyle sonraki döndüğün durumu artık biz bile yani anlayamıyoruz. Yani nasıl go, nasıl went oluyor? Eat ifadesi nasıl ate oluyor? Think ifadesi nasıl thought oluyor? Bunları gibi İngilizce'de tek durup düşünmen gereken cümle yapılarda sadece bu. Aslında kafamız bile abartmayalım. Cümleler kururken mesela genel zamanda I play diyorsun. Şimdiki zaman I am playing diyorsun. Sadece ing ekliyorsun. Gelecek zaman I will play diyeceksin. Geçmiş zamanı I played dersin. Sadece bazı fiiller eat ifadesi olsa I eat, I am eating, I will eat, I ate. Sadece o değişiyor. Değil mi? Go ifadesi mesela gitmek ifadesi cümle kururken I go, I am going, I will go, I went. Demek ki artık biz cümleler kururken birincisinde merak etme, ikincisinde merak etme. Birinci derken genel zamanda merak etme. Şimdiki zamanda da merak etme çünkü net. Gelecek zamanda da merak etme ama geçmiş zamana geldiğinde biraz merak et ve dur orada. Durmamızın sebebi de İngilizce'de geçmiş zaman cümleleri yaparken aktif fiilleri ve eylemleri hakkında cümle kururken bazı ifadeler düzenliyken bazı ifadeler düzensiz. Burada örneklere bir bakalım. I played, oynadım. I danced, dans ettim. I jumped, zıpladım. Ama burada I ate, I came, I went. Demek ki İngilizce cümle yapısında Aktif bir eylem varsa ve bir şeyi yaptım demek istediğinde cümle yapısı çok basit. Kim yaptı bu hareketi? İşte subject. Onun için burada subjectimiz kimdi? I, yani Gamel. So I, ama sen ne yaptın? Artı fiili ekleyeceğiz. Artı verb. Şimdi verb de verb geçmiş zaman olduğu için verbimiz yazacaktık. Normalde play ise play ve ed ekliyorsun eğer düzenli fiil ise. Ama burada fark ediyoruz ki ha, bazı fiiller çok yaramaz. Onlar aynı gibi kalmıyorlar. Burada bırak onu, yarın gittiğinde zaten başka bir hale almış. Onun için bunlar düzensiz fiiller diyoruz. Düzensiz fiilleri de artık işte onlar nasıl çözeceğiz? İngilizce'de eğer yüz tane düzensiz fiil varsa doksan beşi sürekli kullandığımız fiiller oluyor. Go'yu düşün, went oluyor. Came, come düşün, came oluyor. Eat düşün, ate oluyor. Demek ki bunları ezberlemekte kesinlikle ve kesinlikle işimize yarayacak olan bir şey. Bu video yaptıktan sonra gamelhoca nokta com blog sayfasında orada bütün kullandığımız fiillerin, yani işte düzensiz fiillerin hepsini sizinle paylaşacağım. Orada işte e, not alabilirsiniz ve ezberleyebilirsiniz. Bu kadar aslında. Ama yine de bunun üzerinde diyorum ki madem burada artık anlayacağımız şey durumlarımız hakkında bahsederken I am ifadesi kullandığınız şeylerde I was olarak kullanacaksın. I was at home, I was hungry, I was in Turkey. Mesela Türkiye'deydim. I was in Ghana, Ghana'daydım. Orada aktif bir fiil yok. Durumunu bahsediyorsun ve bitti. Ve şu an geçmiş zamanı eğer artık aktif bir fiil varsa, aktif bir fiil varsa o zaman fiilin ikinci halini bulacaksın. Düzenli fiilse eyvallah süper, played olur, jumped olur, danced olur. Düzensiz fiil olursa da yani ate ifadesi olur, came ifadesi olur, went ifadesi olur. Değerli arkadaşlar, umarım bu video sizin için faydalı olur. Pratik yaparak aslında bunları çözebilirsiniz. Diğer örneklerde de internet üzerine mesela işte bakabilirsiniz. Daha önce uh, ChatGPT ile İngilizce öğrenme konusundaki videoyu da burada işte bırakacağım. Siz de bakabilirsiniz. Mesela bu konuyu anlamadınız iyice. Diyeceksiniz ki örnekler istiyorum. Bu konuyu çözmeye çalışıyorum. Örnekler de istiyorum. ChatGPT yapay zeka sana bir sürü örnekler verecek. Diyeceksin ki was ve played arasındaki farkı nedir? Bana örnekleri verir misin? O videoda size hepsini açıkladım. Orada izleyebilirsiniz. Bu içerikler sizin için faydalı oluyorsa, benim içerik üretme konusunda destek olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey sadece beğenmeniz ve yorum bırakmanız. Yorum ve beğenme aslında algoritmada bize yardımcı olacak ki YouTube'u işte patlatabiliriz. Patlarsak daha fazla video gelir. İçerik üretme konusunda bana büyük yardımcı olursunuz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere ve görmek istediğiniz ve bu video hakkında sonraki çekmemi istediğiniz bir video varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. See you. Bye bye. Peace.